Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Semih. Müge Anlı'da işlenmeye devam eden kayıp Mervenur Polat olayında Gökhan Hamurcu hakkında şok gelişmeler yaşandı. Telefonla canlı yayına bağlanan Duygu Hanım tüm gerçekleri söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Gökhan Hamurcu Merve'yi o durum vaziyette gördüğü için panikleyip korktuğunu söyledi. Kimseye bir şey anlatamadığından bahsetti. Ben Gökhan Hamurcu'nun yalan söylediğini düşünüyorum. Çünkü Merve'nin kaybıyla ilgili emniyete Merve'nin ailesi başvuruyor. Yanında da Ferdi gidiyor. Gökhan bence Cüneyt'ten çok korkuyor. Cüneyt ve Gökhan bu olayı beraber mi planladı göreceğiz. Gökhan'ın anlattıklarından sonra Müge Anlı da gerçekten çocukta çok güzel hikaye anlatma kabiliyeti var dedi. Gökhan'ın çek senet tahsilat işleriyle uğraştığı da bugünkü canlı yayında ortaya çıktı. Daha sonra canlı yayına bağlanan Duygu Hanım Gökhan Hamurcu'nun yalan söylediğini dile getirdi. Benim eşimi de iş bulma vaadiyle Ankara'ya getirdi ve orada kandırdı. Yasaklı maddeye alıştırdığını belirtti. Eşimden alacağını alamayınca kapıma dayandı, benden tahsilat edeceğini de söyledi ve yuvamı Gökhan dağıttı dedi. Evet arkadaşlar, ben böyle bir ahlaksızlık görmedim. Merve'nin kaybıyla ilgili olaydan sonra Cüneyt ve Gökhan şehir dışında olduğu da bugün canlı yayında belirtildi. Gökhan'ın beden dili ve konuştuklarına baktığımızda Merve'nin kaybıyla alakalı her şeyi bildiğini düşünüyorum. Gökhan'ın ağzına yalan yuva yapmış. Cüneyt'in benim adımı siz verdiniz diye de İbrahim'e zorla bir şeyler yaptığı da bugün ortaya çıktı. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Siz de bize destek vermek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.